Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Oyamız şu. Çok güzel, şahane. Şimdi şuradan bir, iki, üç, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, iki, dört. Şimdi şuradan başlıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektik, çevirdik arkadaşlar. Şimdi şuradan bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şöyle bir zincir çektik arkadaşlar. Geri döndük. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan atıyoruz arkadaşlar. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. bir. Şimdi şuradan bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan düğümledik. bir, iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyorum. on, on bir. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. Buradan öte altı tane şey yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle kiprik yapacağız. Çiçek yeri yapmamız lazım şunların. Şimdi arkadaşlar şu Şunuyla şunuyla yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle geçeceğiz. Bir, bir, iki. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şuradan düğümlüyorum arkadaşlar. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki. Şimdi arkadaşlar bak şimdi arkadaşlar şu ipinen bir, iki. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi arkadaşlar bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki.
Arkadaşlar şimdi şöyle çeviriyoruz. Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.